Kıymetli misafirlerimiz, basınımızın güzide mensupları.
Bildiğiniz gibi 15 Temmuz'un yıl dönümünü yaşıyoruz. Bir takım etkinliklerde bulunacağız inşallah. Bunlardan bir tanesi de bir hatıra ormanı oluşturulması. 250 şehidimizin anısını yaşatmak amacıyla bu ormanı oluşturacağız. Hep şunu dedik, 15 Temmuz'u unutmadık, unutmayacağız ve unutturmayacağız. İnşallah bu çınar ağaçlarımızda, özellikle çınar seçtik ki çok anlamlı bir ağaç, değerli bir ağaç. Bu ağaçlar uzun yıllar inşallah yaşayacak ve o anlarda hep taze kalacak. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiler. Eğer bu hainleri, bu alçakları, bu şerefsizleri tek tek bulup bunların hesabını sormazsak anamızdan emdiğimiz süt bizlere haram olsun. Biz de bunun aynısını buradan ifade ediyoruz. Ve o manada elimizde ne geliyorsa yapmaya hazırız. Ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Allah bir daha bugünleri bizlere göstermesin diyorum. Ama olur ki böyle bir hadise tekrar ederse 15 Temmuz'dan çok daha ağır cevap alacaklarını da bilmelerini buradan biz ilan ediyoruz. Ve şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize acil şifalar diliyoruz. Ve diyoruz ki şehitlerimize bizlere hakkınızı helal ediniz. Sizlere de söz veriyoruz. Bunun hesabını bu alçaklardan soracağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Evet. Yalnız şey nerede? Heh, bunları bol bol su verelim ya.
Tabii.
Yani bir... Evet ya biliyoruz tabii. Evet arkadaşlar. Hocam bu şey nerede? Ekiyorlar mı diğer arkadaşlar? Evet hadi hocam buyurun buyurun. Çekiyor mu beni? Beni mi çekiyor? Yok, çekiyor. Para orada.
Var var, eski var var, eski var var.
Yani her yerin herhalde şey ayrı.
Arkadaşlar çekemem.